Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çünkü birazdan keyifleriniz kaçacak. Baştan uyarıyorum. Eğer oruçluysanız rahat rahat bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama yemek yerken vakit geçsin diye bu videoyu açtıysanız şimdi kapatabilirsiniz. Çünkü birazdan dünya üzerindeki belki de en pis klavyeyi temizleyeceğiz. Birazdan göstereceğim zaten. Ben bu klavyeyi bit pazarından aldım. İzmir'deki bit pazarından. Yanında bir de mouse'u da var. Yani bir klavye nasıl bu kadar kirletilebilir hiç bilmiyorum. Şunu çek şunu. <laughs> 20 liraya alıyorum şu an şu mouse'la şeyi. Sıfırdan temizleyeceğim.
Ne olduğunu bilmiyorum abi. <laughs> Kimse bilmez bunu. Ne abi? Üzerine parçalar koymuşlar, soket koymuşlar.
Tamam.
Kişi kendine özel bir şey.
Mouse'la birlikte bu klavyeyi tam 20 TL'ye satın aldım. 50 lira dediler en başta, dedim öyle böyle çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum falan dedim. Bir şekilde kıvırdım, 20 liraya hallettim. Normalde bu klavye ile mouse'un fiyatının toplamı internette 300 TL. Bu arada ikisi de çalışıyor, deneyimledim. Değişik bir içerik olsun diye böyle bir şeye giriştim ama abi. Bu arada ufaktan rahatlayalım, şu arka planı da mavi yapalım. Biraz daha böyle içimiz ferahlasın. Normal bir temizleme olmayacak bu arada. Şimdi gösterince anlayacaksınız. Abi klavye bu. Hadron diye bir marka. Şöyle de göstereyim. Yani nasıl abi ya? Ya nasıl bu kadar kirletilir bir klavye ya? Abi düşündükçe neler yapıldığını böyle içim kayıyor böyle. Anlatamadım. Ya şu an dokunurken böyle rahatsızlık hissediyorum. İçimden böyle bir şeyler geçiyor. Bu da efsanevi mouse'u. Bu da leş gibi. Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum. Ardından temizliğe başlayacağız. Öyle normal bir temizlik de değil bu arada. Ya gözüm kaşınıyor, gözüme <laughs> dokunamıyorum. Böyle bildiğiniz sıfır hale getirmeye çalışacağım. Şöyle biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Helal edin ama yani bu ne ya? Bazı tuşlar gözükmüyor bile. Şöyle biraz detaya giriyorum. Kablosuna kadar yani. Bir şeyler dökülüyor bu arada. <laughs> Şöyle biraz daha gözünüze sokayım. Tamam. Şimdi yavaştan temizliğe başlayalım. Saatimizi de çıkartalım. Pudralıymış lan bir de. <laughs> O Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Maskemizi de takalım. İlk önce bir şunu yapmak istiyorum. Bayağı pislik dolu içi. Şöyle bir fırçayla geçeceğim şuradan. Şöyle kıllar, pislikler gelmeye başladı. Şunu söyleyeyim, belli olmuyor ama her şu fırçayı sürttüğümde toz kalkıyor havaya. Biz şunu en iyisi tuşları sökerek... <coughs> İğrenç. Öf, bu ne be? Ananın... Bir şey söyleyeyim mi? Sandığımdan çok daha kötü. Benden günah gitti.
Abi yaşam vardır burada, ben söyleyeyim size. Ya böcek möcek çıkar bunun içinden. Elimde bir sürü temizleyecek ürün var. İşi biraz daha pisleştireceğim. Ya lanet olsun ya. Aklım almıyor. Ben başta uyarmıştım. Vallahi kimse laf etmesin. Öf. Baba en iyisi bunlar böyle kalsın. Tüm tuşları sökelim. Bu arada tuşları da şöyle bir kapta birleştireceğim. Marka var ya, bu klavyeyi görse şirketi kapatır herhalde. Bu ne arkadaş ya? Şu an yüzümü maskeden göremiyorsunuz ama gerçekten çok midem bulandı. Evet, tüm tuşlarımız bunun içinde. Şimdi özel bir karışım yapacağım. Biraz antiseptik, biraz sarı güç. Biraz dedim ama yarım saattir sıkıyorum herhalde. <laughs> Biraz da cif leke uzmanı. Ve biraz da sıvı sabun. Oh! Bu arada şimdi aranızda laf edecekler olacak biliyorum. Böyle iğrenç bir şeyi nasıl yayınlarsın, midemiz bulandı falan filan diye. Bunun hastası olan o kadar fazla insan var ki. Kanalımda dünyanın en iğrenç sivilce sıkma videosu var ve 1 milyonu geçti.
Selam millet, Mert karşınızda.
Zaten 1 milyonu geçen 2 tane videom var. Bir tanesi o ve hala izleniyor. Yani o yüzden her şeyin bir izleyicisi var. Anlayamasam da o yüzden çekiyorum. Şunun haline bak ya. Şöyle rengi bile değişti köpüklerin zaten. Şimdi altın vuruşa geçiyoruz. Ve sıcak su. Her şeyin ilacı. Oh, dök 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 dök. Oh. Alttaki su simsiyah. Şu an içinde yavaş yavaş çözülüyor. Bu arada elimdekiler pudra. Bakalım yumuşayınca, biraz da su soğuyunca tuşları ayrı ayrı temizlemeye başlayacağım. Şimdilik bunu kenara alalım. Tekrar pisliği getirdik. Abi katman oluşmuş ya. Bu artık pislik değil, kir değil. Bu ne ya? Elime diş fırçasını aldım. Bu şu an inanılmaz toz kaldırıyor. Ben en iyisi bunu bir elektrik süpürgesiyle temizleyeyim. Ucunu takalım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç beklemiyordum bu kadar iyi temizlemesini. Bildiğiniz o tüm tozu, toprağı, pisliği aldı. Tabii ki o fırça ovalamasa çekemezdi. Yere gelmişken klavye ile mouse'un linki de aşağıda açıklama kısmında. Bu süpürgeyi de bırakıyorum. Daha öncesinde Instagram'da tanıtmıştım. O günden beri de ofiste kullanıyoruz ve fiyatına göre çok başarılı. Ulan yine yaptın şu reklamı. Yani kabasını aldı diyebilirim. Şimdi böyle ufak tefek detaylar kaldı. Oraları da fırçalamaya başlayalım. Bunu biraz ıslatmamız lazım. Kuru kuru zor çıkıyor.
Bu taraf daha da pis. Öf. Bal dök yala. Şuralara diş fırçasıyla girersem ölürüm büyük ihtimalle. O yüzden daha güzel bir çözüm yapalım. Evet. Boran abi geldi.
Vay be, Boran abime bak be.
İğrenç. Şu araları güzelce temizlemem lazım benim. Oğlum yeşilmiş burası lan. Allah kahretsin ya. Baba bu ne? Şimdi biraz da yakın çekim alacağım ki aranızda kusmayanlar varsa hala onlar da salsın kendini. Diğerinden çok daha iyi çıkmıştı bu arada. Keşke onu yakın çekseydim. Bir ara verelim. Hemen bir tuşlara bakalım. Suyunu değiştireceğim. Aynı yaptığım işlemi tekrar yapacağım. Çık. Of. Şu an parlıyor ama şu içinde yüzenleri görebiliyorsunuzdur. <laughs> Bu ne be? Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fena temizlenmemiş ha. Ben bir lavaboya gidip bunlara bir su tutacağım. Ardından tekrar yine aynı işlemi yapacağım. Hemen geliyorum. Şöyle göstereyim. Yani eski halinden eser yok ama tabii ki kuruyunca belli olur. Ama ben yine de garantiye almak için biraz daha. Ya şu klavyeyi bir söksek mi ya? Bence sökelim. Bu arada bu ürünü de aşağıda açıklama kısmında linke ekliyorum. Şu an 120 liraya satılıyor. Bence bedava. Ama reklam yaptım ha. Bu arada reklam diyorum ama sponsor falan değil. Aşağı bıraktığımız linklerden komisyon kazandığımız için öyle söylüyorum. Eğer bir satın alım yaparsanız bana da ufak tefek bir meblağ geliyor. Babacım siz kaç tane vida koydunuz buna be? Hadi bakalım. Oo, bir şey gördüm aradan. Aman tanrım. Anlamadığım bir şekilde bir şey tutuyor bunu ama. Bir şey değil mi? Gerçekten bok vardı, açtım yani. Temizleyecektim. Bir türlü ayıramadım. Büyük ihtimal şu Numlock'un Caps Lock'un olduğu ledleri direkt buraya sabitlemişler sanırım. Şurası da çıkmıyor. Ayıramıyorum. Şu aralık dar olduğu için de buraya ulaşamıyorum. Anlayamadım. <laughs> Ama halledeceğiz. Şöyle tekrar sıcak suyumuzu dökelim. Şu membran silikonları da toplayalım. Bu arada bu klavye çok kötü şartlarda kalmış yani hava bakımından da. Plastikler çürümüş biraz. Daha şöyle düşmeyenler var. Onları düşürelim.
Başlığı dünyanın en pis klavyesi diye atacağım ama bence yanılmıyorum. Bu nedir ya? İlk defa herhalde clickbait yapmadan abartı bir başlık atacağım. Bu arada benim yaptığım clickbaitler de pozitif clickbaitler oluyor. Öyle apayrı bir şey görmüyorsunuz. Bir tık mübalağa olabiliyor sadece. Ya o kadar da olsun, herkes yapıyor. Şunlar çıkmadı. İçeriden dışarı doğru çıkaracağım. İşlem tamam. Tüm silikonları çıkarttık. Şöyle biraz sıcak su da dökelim. Oh. Buna suyu çok sıcak dökmedim. Silikonlar zaten gidik, iyicene gitmesinler diye. Bunların renkleri pislikten turuncu olmuş. Silikonun rengini kolay kolay değiştiremeyiz bu arada. Büyük ihtimal aynı renk kalacak. Ama en azından temizlensin. Şu an düşünüyorum ya ben nelerle uğraşıyorum diye. Baksana hale, bu nedir ya? Aklım almıyor. Şöyle kenar köşelerden de geçiyorum. Gelmediği değmediği yeri var mı diye. Biraz daha midenizi bulandırayım mı? Bence bayağı bir ilerleme kaydettik. Siz kaç dakikadır izliyorsunuz bilmiyorum ama ben yaklaşık 2 saattir, 2,5 saattir uğraşıyorum. Oo, yoruldum. Vallahi yoruldum. Ama devam. Büyük ihtimal şöyle yapacağım. Güzel bir temizledikten sonra kurumaya bırakacağım bunu. Yarın sabah devam edeceğim. Şimdi mouse'tan devam edelim. Mouse'u bitirdikten sonra geri kalanını yarına bırakacağım. Çok yoruldum ve zaten kuruması da lazım. Bu arada eldiven pudralı çıkarttım, böyle vebalı gibi. Tövbe yarabbim, ellere bak. Artık eldiven meldiven hak getire yani. Ellerim zaten böyle buruş buruş olduğu için de. Hiç ağzıma yüzüme götürmeden direkt şunu bitireceğim. Biraz böyle nemlendirelim bunu.
Buna da yeni diş fırçası kullanalım. Ya mouse kirlenmiş ama çok aşırı değil. Klavyeye kadar asla değil. Şu aralarda pislikler varsa onları halledelim. Bak bak, bura bile leş gibi ya. Misler gibi oldu. Mouse'a biraz daha detay gireceğim. Şimdilik kabasını aldım. Saat de bayağı geç oldu herhalde. Gece 1 falan oldu. Dediğim gibi yarın sabah devam edeceğim. Bu arada umarım klavye çalışır. Emin olamadım. Bakalım toplayınca hep birlikte göreceğiz. Tekrardan selamlar. Aradan yaklaşık 12-13 saat geçti. Üstümdeki kıyafet aynı. Bilerek ofiste çıkarttım. Tekrar zaten kirlendi diye bunu giydim. Yani gün değişti, onu söyleyeyim. Bu arada klavyeyi ayıramamıştım. Çok küçücük bir cıvata daha tutuyormuş. Deliğin üstüne de sticker yapıştırdıkları için gözümden kaçmış. Sonradan fark ettim ve ayırdım. Daha güzel temizleyebildim. Bu arada kuruyan parçalarımıza da bakalım. Söylediğim gibi renkleri değişmedi ama tertemiz oldular. Tuşlarımız da burada. Açıkçası ben fırçalamak gerekir diye düşündüm ama tertemiz oldular. İki kere kendi kafamdan yarattığım solüsyona yatırdım ve hiç böyle iz kalmadı. Şimdi yavaştan klavyemizi toplamaya geçelim. Silikonlardan başlayacağım. Oh, bunu yapmak bir ömür sürecek herhalde. Umarım eksik yoktur bu arada. Çünkü küçücük bir parça düşse görmem de. Bakalım az kaldı. Tüh, Allah kahretsin ya. Bir tane eksik. O da buralarda bir yerdedir herhalde.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Vallahi yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada normalde pause break tuşu var. O boş kalsın. Zaten hayatım boyunca dokunmadığım bir tuş. Evet, yerleştirdiğimize göre şimdi en önemli kısma geçiyoruz. Burayı iyi oturtmam lazım. Güzel sıkı temas etmesi lazım çünkü tüm devreler buradan geçiyor. Şimdi bir klavyeyi kapatıyorum. Deneme yapacağım. Evet, ufak tefek kaymalar var ama tersine çevirince hepsi yerine oturuyor. MacBook'uma bağlıyorum. Şu an için çalışıyor gibi. Ekran da biraz pismiş, helal edin. Evet, gayet sorunsuz gibi. Bazı tuşlarda kayma var sanırım. Algılamadığı oluyor. Tekrar açacağız. Aha. Silikonlar daha tam kurumamış. Kurumadığı için de tamamen ıslatmış bu parçayı.
Evet, sanırım şimdi oldu. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi oh, ıslakmış, ıslakmış. Kuruduğunu sandım ben ya. Bayağı da su varmış ha. Ben hemen şunları bir güneşte kurutup geliyorum. Evet, bir gün daha geçti ve tuşlar anca kurudu. Bildiğiniz güneşe bıraktım. Hadi bakalım takmaya başlayalım. Ve evet, son kurşunları da atalım. Şöyle bir kablosunu da silelim. Bak kablosundan çıkan kire. Evet, sonunda temizliğimiz bitti. Ben de bittim. Yani şöyle göstereyim. Gerçekten çok temiz oldu ama bu klavye sadece ölüme terk edilmemiş. Bayağı da kullanılmış. Daha da yakından göstereyim. Böyle tuşları falan silinmiş. Üstündeki kaplama atmış, parlamaya başlamış vesaire. Enter zaten gidikti. Basılıyor ama böyle dengede durmuyor. Kirliyken de böyleydi. Şöyle detaylarını da göstereyim. Buralar falan hep silinmiş. Kaplamaları gittiği için böyle pis gibi duruyor ama dediğim gibi parlıyor. Şimdi bir deneyelim. Sizlere son kez mouse'u da göstereyim. Mouse'un ahı gitmiş, vahı kalmış. Her yeri böyle çizik içinde. Pislikten fark etmemiştim ama bayağı yıpranmış. Ama ikisi de cayır cayır çalışıyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir de bunun mekanik olanını bulmaya çalışacağım ama kesinlikle söz vermiyorum. Denk gelirsem bu kadar kirli bir mekanik klavyeye onun temizlemesini de yaparım. O biraz daha kolay olur buna göre. Çünkü membran silikonlar falan, bir de içinde çok fazla boşluk var. Bayağı temizlemesi zor bir klavye türü. Ama mekanikte tık tık switchleri sök, çıt çıt çıt. Tabi hot swappable olması lazım. Böyle lehim falan sökersek işimiz var. Neyse, zaten uzun bir video oldu. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikonu tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.